Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yuki amy Mini iki bin yirmi üç Aralık ayıyla yeni kasasını piyasaya sürdü. Biz de küçük bir tanıtımla aracımızı inceleyelim beraber. Evet, dış gövde tamamen demir saç. Gördüğünüz ön farlar ledli ve ön ızgarada buradakiler de plastik. Silecek bir tane var. Su fiskiyesi yok arkadaşlar. Lastikler orta seviyede, orta kalitede. Jantlar da on iki jant. Alaşımlı bir jant. Kapaklı değil. Gördüğünüz gibi. Aynalar manuel ayarlanabilir. Elle, otomatik değil. Kapılar da manuel anahtarlı arkadaşlar. Bu şekilde açılıp kapanabiliyor. Üst tarafa baktığımız zaman cam tavan gibi düşünebilirsiniz. Cam tavanın içinde, içten zaten göstereceğim. Burada fanlar var. Bir de burada tutmaçlar var. İki tarafta da bu şekilde yapmışlar. Arka tarafa gelelim şöyle. Arka tarafta bu şekilde lambaların şeklini görebilirsiniz. Altta şarj edebileceğimiz bir tane priz var. Bu aracın içinde zaten size özel fiş veriyorlar. Normal her yerde iki yüz yirmi volt takıp şarj edebilirsiniz. Bunun süresi de yedi sekiz saat. Bunu da burada söylemiş olalım. Arka kapak açılmıyor. Yani arka kapısı açılır değil. Aşağı kısımda da motorumuz var. üç buçuk kilowatt. altı aküyle çalışıyor. yetmiş iki volt elli sekiz amper gücünde. Bunu da söylemiş olalım. Aracımızın ön bagaj kapağı da şu şekilde, buradan tıklıyoruz. Açılıyor. Hemen şöyle ön taraftan da gösterelim.
Ama gördüğümüz gibi bunun içi boş. Bunu bizim yaptırmamız lazım. Bu şekilde görüntü var. Şöyle kapatalım. Tekrardan aracın iç kısmına yüzeysel bir bakalım. Koltuklar suni deri. Arka koltuk da öyle. Yerler plastik. İzolasyon var. O da güzel bir şekilde yapılmış. Normalde küçük mini araçlarda pek bulunmaz. Koltuk kafa kısımları, yani boyundurlu kısımları bu şekilde yapılmış ama kısa tutulmuş. Bu da bir dezavantaj diyebiliriz. Koltuklar bu şekilde yatıyor gördüğünüz gibi. Burayı da küçük bir bagaj olarak kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle koltukları da görmüş olduk. Koltuklar da ileri geri şöyle ayarlanabiliyor. İleri ve geri şekilde. Burada arka geri ileri yaslanma yeri ayarı yapılıyor mu? Sanmıyorum. Bu şekilde olmamış. Evet arkadaşlar, aracın alt kısmına gelirsek gördüğünüz gibi gaz ve fren var. Fren kısmında da şöyle bu şekilde el freni yapılmış. Yani şuradaki çeltiklere koyulup el fren kısmı bu şekilde, normalde yok. Bu da yokuş kayma sistemi gibi yapılmış. Bunu artık yokuşta test ederiz. Bu şekilde. Burada da emergency buton gibi bir sigorta yapılmış. Normalde oturduğumuz zaman burada ayağımız çarpabilir ve elektrik kesilebilir. Bunu da ayrıyetten söyleyelim. Aracın şimdi iç kısmını şöyle incelemeye başlayalım. Kontağı şöyle çeviriyoruz. Çevirdikten sonra burada zaten N, D ve R modu var. R geri, D drive, N boşta. Yani bu kısma N'de boşta kısımda bırakıyoruz. Araç park modu düşünebilirsiniz el freni çekik olduğu için. D modunda da ileri, R modunda da geri oluyor. Hemen geriye aldıktan sonra da bir geri dönüşüm kamerasına bakalım. Yani fena değil. Çok da iyi değil yani. Orta karar bir görüntü görebilirsiniz. Ve park alarm da duyuyorsunuz zaten. Şöyle N moduna alalım aracımızı.
Burada bu şekilde silecekler var zaten. Ayarı yapılıyor. Şöyle çalıştıralım iki dakikada. Bunun kademesi var mı? Bir kademeymiş arkadaşlar. Bunu da sizin için söylemiş olalım. Silecek var ama su fiskiyesi maalesef koymamışlar. Onu da söylemiş olalım. Burada gördüğünüz gibi hoparlör var. Burada çalıştırdığımız zaman bir deneyelim hemen radyo.
收音模式。
Gördüğünüz gibi radyo çalışıyor ve U S B girişi de bir adet bulunuyor. Korna sesi de bu şekilde. Ekran dijital. Gördüğünüz gibi burada kilometresi var. Yapacağımız kilometrede hemen burada yazıyor zaten yaptığımız. Bu da bataryanın kademelerinde gösteriyor. Buradakilerde normalde anahtar koymuşlar ama boşta, yani ısıtıcı yok burada. Hemen ısıtıcıları şu şekilde göstereyim. Geri gelmişken yukarıda iki adet fan var arkadaşlar. Şöyle zaten düğmeleri solda, sağda. Bu da aydınlatma lambası. Yani fan soğuk üfleyebilir ama ısıtıcı yok. Bunu da söylemiş olalım. Lamba da bu şekilde olmuş oluyor. Dikiz aynamız var. Gördüğünüz gibi. Bu normalde Yuki Hector Pro'da koymamışlar. Bunu da bir küçük anekdot olarak söyleyebiliriz. Yandaki camlar manuel, otomatik değil arkadaşlar. Kapının açma kapaması da şu arka taraftan, herhalde arka koltuktaki hemen açabilsin çıkabilsin diye de arka tarafa yanaştırmışlar. Ama ön taraf için biraz zahmetli olabilir. Bunu da söyleyelim. Bu şekilde açılıyor. Bu aksamlar plastik ama eti kalın. Yani fena değil. Şurada boşluk var. Buralarda da küçük torpido gözleri var arkadaşlar. Bu şekilde de gözüküyor. Dizaynı bu şekilde yapmışlar. Burada da zaten uzun, kısa var. Açma, kapama. Şöyle de sol, sağ sinyal olarak görebilirsiniz.
Direksiyon bence başarılı. Yuvarlak simit şeklinde. Çoğu mini araçtan bunu kaliteli yaptıklarını söyleyebilirim. Hem şekil itibariyle hem de kalite itibariyle olmuş yani. Ayrıca aracımızın şu şekilde kırmızı bir düğmesi var. Bu da dörtlüleri yakıyor arkadaşlar. Bunu da not olarak söyleyebiliriz. Şu şekilde kapatıyoruz. Aracımızın altı adet jel aküsü bulunuyor. Bunlar da yetmiş iki volt elli sekiz amper gücünde üç buçuk kilowatt'ta motor var. Menzil olarak elli kilometre ama jel akü olduğu için bunu biraz daha düşük hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Hız limiti olarak da kırk beş kilometre deniyor ama ibreler yanlış gösteriyor arkadaşlar. Yani kırk kilometre doğrusu. Bunu da ayrıca not olarak size bilgi vermiş olalım. Evet arkadaşlar, Yuki Amy Mini yeni kasa aracın sürüş testini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda zaten maksimum limitte kırk beşte gidiyoruz yollarda. Hem hız testini deneyelim hem de durkaklarda nasıl olduğu için arabanın iç sesini de biraz duymuş olun. Şöyle arkadan motora yakında çekeyim. Frenlerini de kontrol edelim çünkü arka disk fren var. Önlerde olmadığı için çok soru geliyor. Bu şekilde bir turlayalım. Şu anda zaten maksimum limitte gidiyoruz. Trafikte. Küçük bir rampa geldi şimdi. Bakalım kilometrede düşecek mi? Şu anda kırk beşte. Evet, şu anda biraz bayıldı gibi motor ama yine hızda düşme olmadı. Ayrıca bu ibrelerde beş altı kilometre düşük oluyor. Yani biraz yanıltıcı, bunu da söyleyeyim. Haberiniz olsun, ona göre beklenti içerisinde olun. Şimdi şöyle bir Trafik içinde zaten sağ şeritte gidiyoruz. Şöyle bir de ara sokaklarda gezelim. Böyle bakalım durkaklarda nasıl olacak. Kardeşim şu sileceği indirsene, biraz görüntü şey yapıyor ya. Onu bir çalıştır. Ha, o kadar mı? Tamam. Silecek de orta şekilde. Bünyamin bir de böyle tümsek bulabilir misin? Dur kalk yapalım. Aha. Öyle ara sokaklarda falan var mı? Ya da durup kalkışı hızlanmasını görelim.
Tabii tamam.
Bir de o şekilde yapalım. Şimdi böyle düz yollarda yaptık. Evet, şimdi bir tümsek geliyor. Görüyorsunuz kırk beşteydik. Freni gayet iyi. Değil mi Bünyamin?
Tabii.
Yani hemen hemen kavruyor.
Hızlanma olarak da seri bir araç.
Normalde bildiğiniz gibi bunlarda arka disk fren var. Önlerde yok.
Mesela dur kalk yapalım mı?
Aha, bir dur kalk yapabiliriz sağdan istersen. Gerçi şurada tümsek de var. Onu da bir deneyelim. Şöyle yavaşladık ve kalkışı da hemen bir daha tümsek vardı. Dur. Şu anda tabii amortisörler çok yumuşak değil. Bunu da söyleyebiliriz. Şimdi şöyle sıfırda duralım. Şimdi ara sokaklarda da gezebiliriz. Gerçi sen bilirsin nasıl şey yapıyorsan. Direksiyonu iyi. Yani hidrolik değil ama.
Direksiyon hidrolik.
Hidrolik mi?
Tabii. Direksiyonumuz hidrolik.
Evet, direksiyon hidrolikmiş. Mesela Yuki Ami Turbo'da hidrolik değildi galiba.
Değil.
Evet, onda değil. İşte bazılarında eksi olan bazılarında artı oluyor.
Tabii.
Çünkü bu bariz bir yumuşaklığı vardı ama ben hidrolik olabileceğini düşünmemiştim ama hidrolik olması gayet güzel.
Hidrolik. Tabii tabii.
Bunu da söylemiş olduk böylece.
Mesela şu anda şehir içinde geziyoruz. Zaten araçlar da yanımızdan geçiyoruz bir şekilde. Yavaş yavaş. Aracın menzili kırk beş elli kilometre. Zaten daha önce de söylemiştik ama jel akü yetmiş iki volt, elli sekiz amper, altı tane akü bulunmaktadır. Bu şekilde elektrik sistemi var. Dikiz aynamız ve yan aynalar gayet açık. Bazı mini araçlarda çok bulunmuyor bu. Artı olarak bunu söyleyebiliriz. Bulunduğumuz yerde bayır yokuş olmadığı için onu fazla deneyemiyoruz ama ileriki zamanlarda daha uzak yerlere gidip deneyeceğiz. Tümseklerden geçerken biraz sarsıyor, değil mi? Ama virajlar iyi.
Evet.
Onu da söylemiş olalım. Bir de şu içeriden dolanalım mı acaba? Galerinin tarafından.
Tabii.
Bir de taşlı yollarda gezelim. Bakalım nasıl olacak. Bir de biz bir hızlı gidiyoruz yani, böyle ne olacaksa video çekerken olsun. Yani böyle nasıl sarsıyor, ses ne kadar çıkıyor. Bu maksimum görmemiz açısından bu şekilde denemiş olduk. Soldan gidebiliriz. Taşlı yol olursa
Tekrardan bir yokuştan çıkayım. İleride bir yokuş var açıksa oradan deneyebiliriz.
tamam. Yokuş varsa yokuşta deneyebiliriz. Böylece Yuki Amy Mini'nin her türlü sürüş testini de yapmış olalım. Şöyle bir dalgalı bir taşlı yoldan gidelim, parke taşı. Evet. Araç arkadan çekişli. üç buçuk kilowatt motor var.
Bu yollardan da gitmiş oluyoruz. Burası ne sanayisi olarak geçiyordu Bünyamin?
Sanayinin adı şurada şeyde yazıyor da Konya normal şeyse Galeriler sitesi diye geçiyor burası.
Konya'da. Eğerler sitesi.
Galericiler.
Galericiler sitesi.
Aynen.
Tamam. Bilenler de zaten bilir. Ona göre nasıl yollarda gittiğini de kendi kafalarında kurarlar. Bu şekilde de gezmiş olalım. Bir de Yuki Hector Pro'yu deneyelim hemen. Hem de daha iyi kıyaslama olur. Hızlanması gayet iyi değil mi seri?
Evet. Seri.
Bakalım Yuki Hector Pro'da nasıl olacak? Bir de öyle deneyelim. Bir de ona bakalım. Bu şekilde denemiş. Evet arkadaşlar, yine sormak istediğiniz sorular olursa sorun, biz de deneyelim. Müsait oldukça sizin sorularınıza cevap vermiş oluruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aracımız Yuki Amy iki bin yirmi üç model yeni kasası. Aralık ayında piyasaya sürüldü. Aracımız iki kapılı, dört kişilik, altı adet aküsü var, yetmiş iki volt, elli sekiz amperlik jel akü. altı saat ile yedi saat arası şarj süresi değişebiliyor. Menzil olarak kırk beş ile elli kilometre düşünebilirsiniz. Ama jel akü olduğu için biraz daha sonlara doğru performans düşecektir. Bunu da aklınıza bulunsun. Hız olarak kırk beş kilometre gözüküyor ama ibrede beş altı kilometre sapma oluyor arkadaşlar. Bunu da ayrıca not olarak söyleyelim. Yani kırk kilometreyi aşmayacaktır. iki yıl garantisi vardır. Motoru üç buçuk kilowattır ve arkadan çekiştir. Ve frenleri arka teker disk fren olarak vardır. Önde de bildiğiniz gibi el freni olarak gözüküyor. Bu da bir dezavantaj olabilir. Bu da aklınızda olsun. Bu şekilde aracımızın tanıtımını yapmış olalım. Yine sorularınız olursa cevaplamaya çalışırız. Hayırlı